Biliyorsunuz Ticaret Bakanlığı olarak yasal ticareti kolaylaştırma, yasa dışı ticareti de önleme gibi iki önemli görevi bir arada yerine getirmekle mükellefiz. Bir yandan ihracat ve ithalattaki gümrük işlemlerinin her geçen gün daha hızlı ve etkin bir şekilde yürütülmesini sağlarken, diğer taraftan eşya, taşıt ve yolcu hareketlerini geniş bir perspektiften kontrol ederek ülkemizin menfaatlerinin, kamu ekonomisinin menfaatlerinin ve halkımızın menfaatlerinin korunmasına yönelik kararlı mücadelemizi etkin olarak yürütmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılının bilançosunu şöyle vermek isterim. iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre artan olay sayısı olarak yakalama olay sayısı beş bin yedi yüz yetmiş beşti. iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi altı oranında bir artışla yedi bin üç yüz kadar kaçak yakalama olay sayısına ulaştık. iki bin yirmi üç yılında yine bir rekor rakam olan yirmi üç milyar lira değerinde yıllık yakalamalar vardı. iki bin yirmi dört yılında yüzde yüz otuz dokuz oranında artışla elli beş milyar yüz yetmiş sekiz milyon liralık, e, kaçak yakalamalara ulaştık. Uyuşturucu madde yakalamasında da çok etkin bir mücadele yürütmekteyiz. Bu alandaki rakamlara baktığımızda iki bin yirmi üç yılında yedi yüz yirmi altı farklı olayda bir mil-, beş milyar dört yüz yetmiş dört milyon liralık uyuşturucu yakalaması gerçekleştirmişken iki bin yirmi dört yılında olay sayısında yüzde seksen sekiz, miktarda yüzde üç, yüzde yüz üç ve değer olarak da yüzde dört yüz elli altılık bir artışla otuz milyar dört yüz elli milyon Türk lirası değerinde yirmi dört ton üç yüz kilogramlık uyuşturucu madde yakalamasına ulaştık. Gümrük Muhafaza ve Kontrol Genel Müdürlüğümüz ekiplerini başta Sayın Genel Müdürümüz ve ilgili Bakan Yardımcımız Sezai Bey olmak üzere tebrik ediyorum.
Bu sene gümrüklü sahalarda tek seferde en yüksek miktarda yakalama olarak tarihe geçen bazı yakalamalardan bahsetmek isterim. Gümrük muhafaza ekiplerimizin risk analizi ve hedefleme çalışmaları temelinde yürüttüğü faaliyetler neticesinde Gürbulak Gümrük Kapısı'nda bir defada dört buçuk tonluk metamfetamin yakalaması gerçekleştirilmişti. Bunun haricinde Habur Gümrük Kapısı'nda bir defada sekiz yüz elli kilo eroin, İstanbul Havalimanı'nda tek seferde iki ton üç yüz kilogram ağırlığında esrar, Mersin Taşucu Limanımızda tek seferde bir virgül altı milyon adet kaptagon, Kapıkule Gümrük Kapısı'nda altı yüz otuz beş kilo esrar şeklinde tek seferde çok yüksek miktarlı uyuşturucu yakalamalarına ekiplerimiz imza attılar. Kaçak araç girişleri anlamında yasal mevzuata aykırı bir şekilde ülkemize getirilmeye çalışılan iki bin yirmi altı adet araca gümrüklerde el konulmuştur. Bunların değeri iki milyar yedi yüz seksen bir milyon Türk lirasıdır. Bu alanda da yüzde yüz üçlük bir artış oranına ulaştık. Diğer taraftan kaçak altın yakalamaları konusundaki bilgi de şöyledir. iki bin yirmi üç yılında yüz on yedi farklı olayda beş yüz elli yedi kilo kaçak altın yakalanmıştı. iki bin yirmi dört yılı içinde olay sayısında yüzde iki yüz otuz, miktar bazında yüzde yüz otuz üç artışla üç yüz seksen altı farklı olayda bir ton üç yüz kilogram değerinde, bir ton üç yüz kilogram ağırlığında ve üç milyar Türk lirasının üzerinde altın yakalanmıştır. Kaçak altın yakalanmıştır. Akaryakıt kaçakçılığına gelince gerek tankerler gerekse gemilerle kaçırılmaya çalışılan üç bin yirmi dokuz ton kaçak akaryakıt ele geçirilmiştir. Geçen yıla göre yüzde yüz yirmilik bir artışımız vardır miktar bazında. Risk çalışmalarımız, ihbarlar, genel kontroller sonucunda gümrüklerimizde yapılan operasyonel denetimlerle beraber Tütün mamulleri konusunda da iki bin yirmi dört yılında iki bin yüz yetmiş üç farklı olayda dokuz yüz on yedi milyon lira değerinde kaçak tütün yakalanmıştır. Sanki sigaraya göre masum bir alternatifmiş gibi sunulmaya çalışılan kaçak, e, elektronik sigara alanında da yasa dışı ticaret yakalamalarımız geçen bu yılda devam etmiştir ve iki bin yirmi dörtte dört yüz altmış dokuz milyon lira değerinde beş milyon dokuz yüz elli iki bini aşan elektronik sigara cihazı ve aksamı ele geçirilmiştir. Gıda türündeki yakalamalarda ise iki bin yirmi dört yılında yüzde sekiz yüz yetmiş beşlik, e, miktar bazında, e, değer bazında ise yüzde altı yüz otuzluk bir artışla bir buçuk milyar lira değerinde elli bin tonluk kaçak yakalama gerçekleştirilmiştir. Tarihi eserler, doğal ve kültürel varlıklarda da yakalamalar olay bazında yüzde yüz on altı artmıştır. Miktar bazında yüzde dört yüz seksen bir, değer bazında da yüzde üç yüz yirmi iki artışla beş virgül altı milyon liranın üzerinde yakalama gerçekleştirilmiştir. Sayısı on altı bin üç yüz civarındaki Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğümüz ve Gümrükler Genel Müdürlüğü çalışanlarımız ile gümrüklü yer ve sahalarda iki bin yirmi dört yılında tam yüz yetmiş altı milyon yolcu, sekiz milyon yüz bin konteyner, sekiz yüz seksen altı bin uçak, yüz altı bin gemi, beş virgül bir milyon adet tır ve beş milyon adet binek aracın gümrük kontrol işlemlerini tamamladığımızı belirtmek isterim. Bu çerçevede yüz elli beş adet gümrük müdürlüğümüz bulunmakta ve kara sınır, e, geçişlerimizde, gümrüklerimizde de on sekiz tanesi tamamen yenilenmiş, modernize edilmiş biçimde ekonomimizin, halkımızın, ticaretin hizmetinde görev yapmaktayız. İç piyasa dengesinin korunması, vatandaşlarımızın haklarının savunulması konusunda taviz vermeden mücadele edeceğiz. Türkiye'ye giren her araç, binek, tır, uçak, gemi, e, yolcular kontrol edilmekte ve en modern tekniklerle plaka tanıma sistemleri, araç takip sistemleri, transit ticaretteki araçlar vesaire Ve kamera sistemleri, güvenlik sistemleri ile merkezi burada bu salondaki komuta kontrol merkezimiz üzerinden gerekli kontroller yapılmaktadır. Yasal ticareti destekleyerek dürüst ticaretin, dürüst tacirlerin de haklarının korunmasına bu şekilde katkıda bulunuyoruz. Gümrük Muhafaza Genel Müdürlüğü Komuta Kontrol Merkezi en son modern tekniklerle donatılmıştır. Ülkemizle ilişkili, ülkemize geçiş yapan, ülkemizden çıkış yapan tüm hava, kara, deniz taşıt araçları yedi yirmi dört buradan kontrol edilmektedirler. Aynı zamanda yüz elli beş Gümrük Müdürlüğümüzde de e, güvenlikli ve kameralı sistemlerle bu kontroller yapılmakta ve bunlar birbirleriyle tamamen uyumlu bir şekilde çalışmaktadırlar. Yardımcılarımız Genel Müdürlerimiz. Bu basın mensuplarıyla yeni yıl hatırası. iki bin yirmi dörde veda ediyoruz.
Efendim buradayız.
Teşekkürler Sayın Bakanım.
Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.
Çektim kardeşim.